Sanayi Odası'nda 17 sene sonra bir değişim yaşanıyor. İki tane değerli aday var. Çok yoğun bir katılım görüyoruz bugün. Neler söylemek istersin?
Uzun zamandır yaşamadığımız heyecanı yaşıyoruz. Bu heyecanı yaşattıkları için iki başkan adayına teşekkür ediyoruz öncelikle. Denizli'mizin hak ettiği bir seçim ortamı yaşıyoruz. Gayet medeni, adayların projeleriyle öne çıktığı. Biz de 17. grup olarak çalışma yapmak istiyoruz. Meslektaşlarımız eğer bize müsaade ederlerse, izin verirlerse çalışacağız. Çok teşekkür ediyorum bu heyecanı bizimle yaşadığınız için.
Efendim 17. gruptayız dediniz. Yeni dönem meclisi kuruldu. 17. grubun acilen yapılması gerekiyor dediğiniz şey nedir? Meclise neyi getirecek?
Biz mecliste ilk önce makinecilerin bulunduğu 17. grupta, mesleki grupta bir takım değişiklikler getireceğiz. Bu 17. grubun içinde farklı meslek grupları var. Bunlar bizim kendi sanayi odası içinde yapacağımız işler ancak esas bizim mesleki olarak yapmamız gereken şey mesleki eğitime önem verecek bazı projeler yapmak. Bununla ilgili bazı çalışmalarımız var. İki başkan adayına da ilettik. Biz yönetime kim gelirse onunla birlikte bu noktada çalışmaya hazırız.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Sayın Alyaz.